Simav Yırıklı Gecesi'nden herkese merhabalar. Üç Etek Gecesi yani Yırıklı Gecesi bizlerden o kadar çok talep edildi ki bizler de firmamız organizasyonunda böyle bir gece düzenlemeye karar verdik. Bize destek olan takipçilerimiz, müşterilerimiz, misafirlerimiz ve özellikle belediye başkanımız Kübra Hanım'a buradan çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Sayfamızı takipte kalın. Hoşçakalın.
Fistan biçtim dar geldi buraya, fistan biçtim dar geldi buraya. Geldiyse yarim geldi buraya, geldiyse yarim geldi buraya. Başıma neler geldi vay.